Bu videoda yeni tespit sözleşmesi girişi, mevcut sözleşmeler arasında arama ve listeleme, aktif bir sözleşmeyi pasife alma konuları anlatılacaktır. Mavi Y G M sisteminde tüm tespit kodlarına bağlı işlem ve rapor üretebilirsiniz. Bu işlemleri gerçekleştirebilmek için firmanızda yaptığınız ya da yapacağınız sözleşmeyi Mavi Y G M sistemine tanıtmanız gerekmektedir. Sözleşme tanıtabilmemiz için firma kaydınızı oluşturmanız ve A N altı, yedi, sekiz, dokuz sözleşmelerinden birini tanıtacaksanız firma kartında antrepo kodlarını da tanımlamış olmanız gerektiğini hatırlatmak isteriz. Yeni sözleşme girişi ve mevcut sözleşmeleri görüntüleyebilmek için Tanımlamalar menüsünden Tespit Sözleşmeleri ekranına giriş yapabilirsiniz. İlgili ekranda mevcutta tanımlı olan sözleşmeler listelenmektedir. Üst bölümde yer alan Aktif Sözleşmeler kutucuğu işaretli olduğunda henüz süresi bitmemiş sözleşmeler listelenmiş olacaktır. Tarihi geçmiş sözleşmeleri de görüntülemek için Aktif Sözleşmeler işaretlemesini kaldırmanız gerekmektedir. Mevcut sözleşmeler arasında arama yapmak için her bir sütunun üst tarafında bulunan beyaz kutucuklara anahtar kelimeler girerek arama yapabilirsiniz. Örneğin tespit türü bölümüne A N altı yazdığınızda sadece A N altı sözleşmeleri filtrelenecektir. Sözleşme sayısının fazla olması durumunda sözleşmeleriniz sayfa sayfa görüntülenir ve alt bölümde gösterilecek kayıt sayısını artırarak veya ileri geri ok tuşlarıyla sayfalar arasında ilerleyerek tüm sözleşmelerinize ulaşabilirsiniz. Mevcut bir sözleşmede değişiklik yapmak için sözleşmenizin olduğu satırı seçili hale getirdikten sonra düzenle butonuna tıklayınız. Açılan ekranda gerekli gördüğünüz alanları değiştirip tekrar sözleşme kaydet diyerek güncelleme işlemini tamamlayabilirsiniz. Örneğin iptal etmek istediğiniz bir sözleşme olduğunda düzenleme modunda sözleşmeyi çağırıp sözleşme bitiş tarihi olarak sözleşmeyi iptal ettiğiniz ya da feshettiğiniz tarih girerek düzeltebilir ve kaydedebilirsiniz. Yeni sözleşme girişi için üst bölümde yer alan yeni butonunu tıklayınız. Açılan ekranda ilk olarak oluşturacağınız tespit sözleşmesinin geçerlilik başlangıç ve bitiş tarihlerini seçmelisiniz. Daha sonra sözleşme sayısını girebilirsiniz. Sözleşme sayısı alanını boş bırakmanız durumunda, seçtiğiniz tespit türüne bağlı olarak, ilgili firma ve Y G M için mevcut tanımlı sözleşmeler dikkate alınarak sıradaki sözleşme sayısını, kayıt aşamasında, sistem otomatik olarak atayacaktır. Tespit türü alanından sözleşmeye konu tespit kodunu seçiniz. Seçtiğiniz tespit kodunun açıklaması alt bölümde görüntülenecektir.
Bu örnekte A N altı tespit sözleşmesi tanıtacağız. İkinci bölümde tespit sözleşmesini imzalayacak olan Y G M personelini seçiniz. Eğer listede yoksa kullanıcı tanımlama ekranından tanımlamasını yapmalı ve pozisyon olarak Y G M seçip yetki kodu alanında da mutlaka yetki kodunu yazmalısınız. Yetkilendirilmiş gümrük müşavirini seçtikten sonra alt bölümde ilgili müşavire ait bilgiler ve müşavirin bağlı olduğu tüzel kişilik bilgileri gelecektir. İlgili alanlar müdahaleye kapalıdır. Düzeltmeleri ilgili ekranlarda yapmanız gerekmektedir. Y G M seçiminden sonra tespit sözleşmesini tanzim edeceğiniz firmanızı listeden seçebilirsiniz. Firmanız listede yoksa tanımlamalar menüsünden müşteriler ekranına gelerek firmanızı ve gerekli ise antrepolarını tanıtmanız gerekir. Konuyla ilgili firma tanımlama videosunu izleyebilirsiniz. Firma seçimi yaptıktan sonra seçtiğiniz firmaya tanımlı antrepo kodları listelenecektir. Buradan da sözleşme oluşturduğumuz antrepo kodunu seçelim. Son olarak alt bölümde yer alan Hane on yedi oluştur butonu ile seçimlerinize bağlı olarak Hane on yedi bilgilerinin otomatik oluşmasını sağlamış olacaksınız. Dilerseniz oluşan metin üzerinde revizyon yapabilirsiniz. Şimdi ikinci sayfaya geç butonunu tıklayarak sözleşmemizin ikinci sayfasına geçelim. Sözleşmenize konu tutar bilgisini önce rakamla, sonra da yazıyla yazınız. Sonraki alanda damga vergisini ödeme şeklini yazabilirsiniz. Alt bölümde sözleşme tarih aralığı bilgisi ilk sayfadan otomatik gelecektir. Sözleşme nüsha adedini ve yetkili mahkeme bilgisini de yazınız. Son olarak oluşturduğunuz bu sözleşmeyi imzalayan müşavirin görevini yerine getirememesi durumunda işlemlere vekalet edecek Y G M'nin yetki kodunu yazınız. Buraya yazacağınız kod önemlidir. Çünkü sözleşmeyi imzalayan Y G M'nin görevini yerine getirememesi durumunda, tanımlamalar menüsünden, kullanıcı tanımlama ekranından görevini yapamayacak durumda olan Y G M kaydına girip, vekil aktif seçeneğini seçtiğinizde, sözleşmenin ikinci sayfasında vekil olarak beyan ettiğiniz yetki koduna sahip Y G M, imzalama yapacak Y G M olarak algılanacaktır. Konuyla ilgili detaylı bilgi için destek birimine müracaat edebilirsiniz. Vekalet edecek Y G M tespit kodunu da yazdıktan sonra özel bir hüküm varsa bunu da yazıp, sözleşme kaydet diyerek sözleşmenizi kaydedebilirsiniz. Kaydettiğiniz sözleşmeyi yazdır butonu ile direkt yazdırabilir veya Word olarak kaydet diyerek Word formatında kayıt altına alabilir ve dilediğiniz gibi revizyon yapabilirsiniz. Geri butonu ile sözleşme listesine gelip tanımladığınız sözleşmeyi listede bulabilir ve gerekli görmeniz durumunda sözleşme satırını seçip düzenle diyerek sözleşmeniz üzerinde düzeltme yapabilirsiniz.